Tamam. Sıra var abi. Yaha. Burak abi. Burak abi galiba sikeceğim oyununuzu deyip arayı
Gördüğünüz gibi sayacağım ben.
Başa baş kalkalım 10 saniye say say.
açma.
5
Aynen.
Evet.
saniye, 5 saniye say say.
Ebelemecemiz başlıyor beyler o zaman. Çıkın.
Sen de yaklaş iyice.
Evet, ebelemece birazdan başlıyor o zaman. Yahya, Batu, Levo, Ulaş, ben, Batu 350Z, Yahya Polo, M3, E46, Ulaş, Silvia S14, Levo, bende de Golf var.
Gidiyorum.
Ebe benim. Bakalım yakalamamız nasıl olacak? Kim kime dondurma? Kim yakalarsa <laughs> onu sikiyoruz.
Biz
Oha, ne diyor?
buraya 4 araba nasıl sığabiliriz ben onu merak.
Chat ne diyor ya?
Yan yana 4 araba sığabilmemiz lazım bence buraya. Bak, bariyere yapıştım artık. Gel iyice abi, buradaki şeye yapış.
Batu gel soluma.
Yok yok, bu mazgaldan başlayayım ben de.
Soluma. Sığsın herkes sola.
Sıkışacaksın orada ya. Neyse kal böyle. Hı.
Batu toplasana şunu.
Geldi mi?
Tamam yer rahat herhalde.
Şu an rahat rahat.
Evet. Başlıyoruz o zaman. Assetto Corsa, ebelemece. Ben Burak, Golf var. Batu 350Z, Yahya Polo, S14'te Levo'da, DE46 M3'ümüz var. Cabrio, Ulaş. O zaman beyler 1, 2, 3, 4, 5.
Biz
Geliyorum.
yakında galiba. Aksiyon yaratalım.
Ulaş. Ebe.
Aksiyon yaratıldı.
Yahya patladı. Ananı
<laughs> Karışan olursa söylesin.
Yahya patladı.
Çok geride kalan.
Abi ben dağıttım. <laughs>
Yahya.
Levo'nun bir hayatı kaydı galiba ya.
Geliyorum ben, geliyorum.
Sen geliyorsun da bizim amımıza koydu.
Kimde ihale?
Ulaş'ta mı? En son Ulaş'taydı. Bilmiyorum birine verdim mi?
Arkamda beyaz bir şey var. Sağlam mı?
Benim o.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Gel böyle ya, çok bastırmadan.
Burak abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. <laughs> Oğlum böyle bir ebeleme mi var?
Burak abi.
Ne yaptı?
Ebesini gösterdi. <laughs>
Ne bileyim ben abi. Çarpacağız sanıyorum.
Oğlum dokanacağız.
<laughs> Ben de bileyim.
Çarp da kanka içinden geçme o.
<laughs> Havada 700 takla attım amına koyayım.
Ha, 700 iyiymiş.
Saldık ufaktan böyle çıtır. Yüzlü akıtmaca.
Bırak abi yakala zaten.
Aa, Burak abiye gelsin bu şarkı o zaman. Allah.
Ya kardeşim yala.
Oğlum ya şu trafiği durdurmayın amına koyayım ya.
Oğlum Yahya'ya niye çarptın?
Ebe işte.
Lan Burak abi de değil miydi?
Oğlum Burak abi de değil miydi?
Bırak abi de.
Yo. Ben dedim ya oğlum bana verdi diye.
Hayır oğlum.
Oğlum <laughs> bilsem gazlardım. Ben Burak abi de sanıyorum hala.
Ben de bilsem gazlardım.
Biz chill takılıyorduk Burak abi de diye.
Ya Ulaş'a verdim. Hiç ses yapmadık.
Vay.
Ananı sikeyim. Ekran gitti.
HDMI bir tükür. Bir tokat.
Oh!
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Levo yetişebiliyor mu?
Yetişirim.
Ulaştığı ihale görürsen kırmızı BMW dikkat et.
Bende değil. Yahya'da.
Beyaz polo.
Beyaz polo. Aynamda polo falan görmüyorum.
Oy bu şarkıda da var ya. Yakalayamazlar yani.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
<laughs> Korktum. Öyle bir geliş var mı?
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Bir şey diyeceğim. Herkesin dörtlü tuşu ayarlı mı?
Yok.
Dörtlü ha. Diyecektim ebe dörtlülerini açsın da.
Anasını nikah sen. İkidir korkuyorsun zaten evlenirken.
Yok ebelenmedim ben hiç. Arkamdan gelenlerden korkuyorum ben. O zaman ben kapatıyorum.
Gözüm yeşil BMW arıyor ama yok işte.
Yeşil BMW yok. 350Z var. Bok rengi.
NFS rengi.
Aynen.
NFS2 rengi.
Direkt fabrikadan çıkış rengi lan.
Ulaş çok kapattın gittin. Ama gerçi ya, şu an en arkada değil değil mi?
Ben bir karıştım ama.
En arkada Levo var zaten.
En arkadayım.
En arkadasın.
Ben en arkadayım.
Yo, Levo senin de arkanda.
Yok, Levo geçti beni.
Şimdi mi geçti?
Kanki yolun ortasında durmayalım. Trafiği durdurursak toparlayamayız. Cepte mepte duralım öyle bir durumda.
Aynen. Solda bir cep bulup orada freeze.
Öyle öyle.
Trafik tamamen duruyor yoksa.
Levo sen de bizi gördüğün noktada freeze'le.
Bu arada bu araç hiç hızlı değil. 240 basıyor amına koduğum aracı.
Harika değil dedim ama zaten sana.
Şöyle bir duralım abi.
O zaman herkes bir vites küçültüyor. Ulaş ve yağ dışında.
Aynen. Maksimum vitese çıkmayın. Biz üçümüz.
Ulaş ve yağ dışında küçültürüz.
Yavaş. Az geri geldi. Trafik yavaşlıyor.
O siktir. Levo belanı sikeyim. Bu nasıl bir geliş?
Abi durmuyor dedim sen de.
Abi o zaman kapat. Levo geldiyse lan yavaş yavaş.
Anne öyle.
Levo geldiyse Yaho da yakındır.
Geçmişim ben. Geçmişim ben kanka. Don don. Don bozmayın. Saydık mı sen?
10 saniye geçti kanka.
Ha, tamam.
Fazlası oldu. O yüzden dedim ya sen de geldiysen.
Çok fazla. Devam edin siz ya.
Yavaş lan yavaş. Bana verdiği ihaleye de geliyorum. Son vitese yükselebilirsiniz arkadaşlar.
Sen de mi?
Iskaladım.
Karışma var, karışma var tünelde. Ya dikkat et. Solda.
Tamam abi.
Yaho mu?
Ya arkamda benim de o yüzden.
Evet.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir tek en önde ben varım. En arkadakiler nasıl ebelenecek amına koyayım?
Evet. Kanka ıskaladım onları, ne yapayım?
Al o zaman. Levent ebe anasını satayım al.
Ebe kim şimdi?
En son o açtı.
Evo. Evo Levo.
Levo Levo.
Bunun araba neydi? Silvia. Okey. Silvia görürsem gözüm full dikizde. Kapatacağım.
Levent'in arkasından geçiyorum. Bu nasıl bir...
Keşke ilk aracımı hiç değişmeseydim. Memnundum
Neydi ki senin ilk araba?
Ulaşım ki.
o şey Ulaş'ın kullandığı.
Arkadaşlar 130 da gidiyorum ama ayıp olmazsa biraz gelirseniz zorlayın biraz ya.
Levo benim önümde.
Ya o düz gidebilse.
Levo, freeze ister misin tatlım?
Ya arkamdakine.
Ha, daha arkanda adam mı var senin?
Ebe.
Oha amına koyayım.
Niye ebeledin? Niye ebeledin oğlum? Değmedin ki. Değmedin ki. Değmedin ki. Değmedin ki.
Değmedi mi? Ah. <laughs> Yok etti adamı.
Değil.
Bak abi.
Bana değdi mi?
Hayır Burak abi yok etti, arkada Burak abi geliyor.
Ben de bana sandım. Neyse kapatmayacağım.
Oğlum belanızı sikeyim. Hafif dokundurun dedik Allah'tan amına koyayım.
Abi Levo dokundurmuş.
Çok hızlı geliyordum. Ne yapayım?
Oğlum benden kaçamazsınız ki.
Bir daha düşün. Denemek ister misin? Senle kapışırsam son vitese çıkarım. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum, İstediğiniz vitese çıkabilirsiniz.
İşte.
Oğlum trafik durdurun var mı?
Yok abi trafik.
Bas bas sikecek.
Evet.
Tencereyi bağlayın.
Ya bu kediyi sikeceğim ben.
Ulaş'a kilitledim.
I'm flying like a bird. Ulaştı mı? Vites küçülttün.
Yok ben 4'teyim zaten. 5'e daha atmadım bile. 6 var daha.
Kediyi bırakayım geliyor.
Yaho'nun bana yetişmesi için benim 4'te kalmam lazım. 240. Levo neredesin?
Önündeyim. Köprüden yeni çıktım.
Görüyor musun beni?
Yok şu an değil.
Ben 7 atmıyorum. 6'dayım sürekli. 240-250 civarında çıkıyorum.
Aynı tarifeden.
120 ile gidiyorum ben.
Allah. Ne oldu orada?
İnsan uyarır amına koyayım.
Oğlum sağa kaydım ya. <laughs> Sen niye sola geçtin?
Ulaş frizleyelim mi?
Yok yok, devam edin.
Ya o nerede?
Burak abi ne durumda? Aynen, bir de Yaho da yok.
Ya o patladı. Beni de patlattı. Geliyorum abi.
Ulaş arkanızda mı önünüzde mi?
Batu 100 sabit gidelim.
Ulaş arkamızda.
En arkadaysa bir frizimiz var bence.
İkinci vites. İkinci vitesim ne şey lan?
Kanka 2'de ben şu an yarım gazla 100 yapıyorum. Kapatırsam uzuyor yani.
6 160. Ama trafiği durduruyorsunuz aga.
Yok abi.
Yok, trafikten hızlıyız abi şu an.
Yağ gibiyiz. Tereyağı gibiyiz var ya.
Trafik 90 akıyor, biz 100-110 yakıyoruz. Arkamda bir şey hissettim.
Ben de.
<laughs> Hop. Hop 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 hop.
Ne vuruyorsun?
Senden sekti bana geldi. Burak abiye vurmanız lazım.
74'e kadar düştüm.
Tekrar kontrol edeyim. İkinci köprü çıkışı olması lazım. Şu otobanın sonu pardon. Ulaş'ı dojlayacağız. Ulaş arkadan tekrar kapatacak.
Ben bekleyeyim mi, süreyim mi?
Yok yok, sen devam. Ulaş arkanda senin tamponunda.
Geçin.
Şaka yapıyorum.
Geç geç Ulaş.
Evet durmuş.
Ulaş ebelesene.
Geçsenize oğlum.
Ebele oğlum, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok şu an. Her türlü yakınız zaten. Yetişiriz birbirimize. Karışıklık çıksın. Levo. Çok tehlikelisin Levo.
Aga uzunlarınızı kapatın ama ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Ben dojladım.
Abi ben de kapanmıyor, kusura bakma. Sola kaçayım. Hadi sen kaç.
Ulaş ver ona, öndekine kaç sonra.
Dur ebelemedim ebelemedim. Yanlışlıkla vurdum.
Levo karıştın mı?
Evet, bozuldu galiba.
Bozuldu galiba.
Yok bozulmamış.
Burak abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Bir tık patladım ben. Ona göre gel.
Arkadakiler sende abi.
Ne demek sende?
Burak abi de şu an.
El freni çekerim ki.
Ben de.
Burak abi ve arkadakiler mi? Peki abi.
Direkt P'ye çeker bırakırım. Allah'a emanet. <laughs> Ah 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 ah. Kaza yaptım, kaza yaptım. Lan orada niye duruyorsun? Adam geliyor. Düzelt. Tamam ama düzelttim.
Düzelttim düzelttim.
Ulaş selam.
Ananın avradı.
Allah galiba canımı alıyor şu an.
Yahu kapat yahu, geliyorlar.
Ay amına koyayım gene bozuldu bu.
Ulaştı değil mi hala?
En son öyleydi, bilmiyorum ki.
Galiba.
Ben de ben de.
Abi beton.
Ya nereye yakınsınız?
Kanka dur şurada sol yapayım bakayım hemen. Oo, hepsine uzağız.
En yakın nerede?
En yakın 23 kilometre.
Tünelde başlıyor.
Aynen. Tünel 1.
İşte otoban tünel bir. Batu ilerle. Ah
Yürüdüm ben.
<laughs> Göklerden gelen bir karar vardır. Ulaş'ın hareket etmesi lazım ama. Müdahale lazım oraya.
Ulaş biraz
Aç arayı Levo. El freni çekmiş.
Abi ben dokunmayayım. Hadi gidin. 5, 4, 3, 2, 1.
Son vitese çıkmayın da.
Niye? Ben de.
Sende de Yaho şu an en arkada kaldı.
Ya şu an önümde tırlarla sıkışıyor.
Bakmadım. <laughs>
Nasıl oldu ama?
Kalkmıyor oğlum araç.
Wow.
Bak beton çivisi vardı orada bir tane.
Gördüm gördüm son anda. Gel biz bir deneyelim ya. Ne diyorsun?
Ne?
Arabanın hızına. Kim hangisi alıyor? Gel yaklaş.
Hızda seninki alır oğlum. Sen 350 yapıyorsun.
Aa,
Bu 320'de tıkanıyor.
Sıkıntı yok.
bu yarrak gene bozuldu.
Makasa da girerim. Tak tak.
Az siktir.
<laughs>
Sola çekiyor şimdi.
Kanka Silvia biraz nazik o konuda ya.
120'nin üstüne çıkamıyorum ki arabayla. Çıkıyormuşum. Ve kaza yapıyormuş.
Kimseyi görmüyorum şu an. Biri aldım, rolantide sağladım. O zaman Burak abi gel bir turu kapatalım.
Hadi.
Ne kadar gidebiliyoruz? Burası yavaşladı. Aram yok. Dur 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 dur.
Final girişindeyim.
Geldik Ulaş'ta tamponumda. 7.
Asılıyorum.
Asıl asıl. Ulaş geldi arkamda zaten. Şimdi tam yanlama şeyi de.
Lan sikeyim. Olmadı.
Hop tak. Çok rahat, çok profesyonel.
El freni çekesim geliyor bak. <laughs> İşte Rage Quit. Var mı başka Rage?